Merhaba mobil oyuncu takipçileri, ben Bekir Gündoğdu. Bugün sizlerle Football Strike'ın ilk bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Football Strike'ın ilk bölümü bu. Neymar. Bale.
Efendim? Ya abi.
iki iki. Evet arkadaşlar, bu kadar. Berabere kalmışlar. Ok diyelim. Adımızı ne koyalım? Olursa mobil oyuncu. Mobil oyuncu. Evet arkadaşlar, mobil oyuncu koyacağız. Çek. Mobil oyuncu kanalı. bir iki üç.
Sen daha bunu yeni mi görüyorsun?
Birleşik yazalım arkadaşlar.
Bir deniz hikayesi bile
Mobil oyuncu. Tamam diyelim. Çek diyelim.
yok denizlere koşsun.
Arkadaşlar uyduruk bir şey koyacağım. Zaza bilmem ne işte. Bilmem ne koyacağım. bir iki üç. Tamam. Olmuyor arkadaşlar. Evet, next dedik. Şimdi arkadaşlar hangi takımı seçeceğiz diye sorarsanız. James Rodriguez. Arkadaşlar ben Paris, İbrahimovic, Benzema, Ribery, Totti. Nerede? Barcelona, Messi, Queen, Ronaldo. Ama Ronaldo verdiği için ben Messi ile next diyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bir Messi çıkart bana oradan. Haydi Messi çıkart bana oradan. Messi. İşte bu. Messi geldi arkadaşlar. Çok güzel. Lionel Messi ile başlıyoruz.
Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Skype. Evet arkadaşlar. Menüye geliyoruz. Şunları yapalım. Sonra My Team'e bakarız. Close. Xbox. bir. iki yüz. bin. Güzel. Şu kalpten verdi. Bu da iyi, güzel. Item. Why? Ok diyelim. Spikle paket. Ok. Close diyelim arkadaşlar. Yeni başladığım için arkadaşlar açık değil galiba.
Ne çabuk geçti on yıl.
Biliyorum bunları ya. Tamam. İlk önce şu pro paketten başlayalım. Haydi güzel bir şey. Bir şey çıkmadı ya. Neyse haydi arkadaşlar, inşallah bir tane uzman ver. Uzman. Moralim bozuldu şu an arkadaşlar ya.
He, bir gün önce gördüm. Bugün sen gördün, yarın o doğdu.
Alalım şunları kadroya hemen. Sebep. Evet.
Yarın belli.
Samuel Eto'o gelsin bakalım.
Yarın hayır. Yarın belli oldu.
Messi'nin.
Bakalım ne var.
Messi nerede oynar acı? Burada oynar Messi. yüzde doksan. Bir de buraya deneyelim. yüzde doksan. Allah Allah. Hep yüzde doksan oynuyor Messi. yüzde yüz Iniesta'ya bakmışız. yüzde doksan. Şuralarda deneyelim. Buralarda oynamıyor Messi ya. Eto'yu da değiştirelim. Güzel, Messi burada oynar. Leonard. Bu ağacı nerede oynayacak ki? Arkadaşlar Eto'yu buraya alalım. Şunu da değiştirelim ama. Ver bak. Tamam. İyi, güzel böyle. Messi ile başlıyoruz arkadaşlar.
Okey diyelim sonra.
Of ya.
Menü.
Üf ya.
Tamam.
Canım sıkıldı anne ya.
Xbox. on tane verdi.
Koltuk oynayacağım ya.
Şimdi play diyelim arkadaşlar ve maça girelim. Single League.
Of ya.
Skip biliyorum buraları hacı. Arkadaşlar benim diğer çarım vardı. Onda da Ronaldo, James Rodriguez iki tane uzman vardı ama sizin için bu şey olsun diye, seri olsun diye baştan başladım. Messi. Bir güzel Messi'yi oynatalım. Pas. Sprint ne? Pas. Press, press. Sprint'i merak ettim. Neyse press. Free kick. Alves.
Ne olur ne olur ne olur Naruto'yu ben neden?
Konak. Lionel Messi. İşte aradığım adam. Aradığım adam Lionel Messi. İşte bu. bir sıfır. Ver pasını. Offside. Messi. Messi dışarı attı Messi. Arkadaşlar bununla nasıl şut çekilir diye sorarsanız arkadaşlar. Basılı tutmayın. Bir kere dokunun yeter. Bakın böyle bir kere bas çek. Atıyor zaten.
Evet, başka?
Messi. Messi kaleci. İlk yarı bitiyor. Hadi Iniesta. Iniesta. Kötü yere attı. Hadi Messi.
Bak mı Yakup'u yavrum? Çağırdım, aha
Abi alın ya.
Pegasus mu?
Abi. Helal kaleci be.
Ha?
Pres pres. Vurdurtma kafayı.
Adını unutma.
Samuel Eto'o. Messi. Çok güzel geçti ama vuruşunu yapamadı.
Pegasus de.
Iniesta, Eto'o.
Gerekçesini sen görevliler soracaksa yani uçak.
Eto'o.
Sen de Pegasus de.
Messi. Arkadaşlar aslında ben en çok Real Madrid seviyorum. Barça'dan daha çok seviyorum ama bir tane adamın kadrosu varmış. Oradan iki bilet alana seçim yapıyor. Sonra orada Ronaldo olduğu için ben de Messi'yi aldım. Ronaldo'yu alsaydım bir tane Ronaldo daha gerek yoktu. Bir tane Ronaldo yeterdi bana. O yüzden Barcelona'yı aldım. Messi. Messi çıktı. O adam da iki bilet yaptım. Ronaldo'yu çıkardım da Ronaldo Messi aynı takım olacak. Ondan Messi'ye. Yani Barcelona'yla başladım.
Ben de öyleydi ha, nereye buranın ha, indik o.
Çok güzel. Xbox. Inbox.
Görevliye dedim çıkış ne tarafa. O da gösterdi bak.
Bir tane Ender kart. My Team diyelim.
Hadi sen yolcuları takip et. Yolcular nereye giderse sen de peşlerine tak.
Şundan bir tane açalım. Beşli mi herhalde? Beşli veriyor. Oo, bayağı iyiymiş.
Yolcular nereye giderse sen de o ardın, tamam.
Haydi. Alsın.
Takip et hadi.
Ne oynuyor? Swap. Eto'o'nun yerine gir.
Bağlı uçak.
Messi'yi geliştirelim arkadaşlar.
Uçaktan iniyorsun ya.
Train.
Oraya, oraya iner, oraya indir.
Messi'yi geliştirelim.
Yok şeyler takip et. Yolcuları. Aynı yerde yünü aynı yerde ineceksiniz. Ha, çıkarsın uçakta. Onları takip et.
beş level. Başka yokmuş. Tamam arkadaşlar. Böyle kalsın. Şimdi açalım. Çok şey verdi.
Ne ediyorsun oraya? Oralara bir korkma ben sana.
Evet arkadaşlar. Güzel bir oldu. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.